Kanalıma hoş geldin. Bu kanalda seni neler bekliyor? Öncelikle belirteyim, eğitim videoları 4. sınıftan başlıyor 12. sınıfa kadar. Yani 4. sınıftan liseyi bitirene kadar benimle matematik çalışabilirsin. Her konu için konu anlatımı videosu ve konuya ait MEB kazanım testleri var. Bunun yanı sıra yazılılara da benimle hazırlanabilirsin. Sınav soruları ve hepsinin çözümleri seni bekliyor olacak. LGS'ye hazırlık, yeni nesil mantık muhakeme soruları, DGS, KPSS, TYT tüm sınavlar için özel eğitim videoları da mevcut. Dediğim gibi bu bir eğitim kanalı ve ücretsiz. Yapman gereken sadece kanala abone olup oynatma listesinden sınıfını seçmen. Hepsi bu kadar. Facebook ve Instagram sayfamı da takip edersen her eklediğim yeni videodan anında haberdar olabilirsin. Yüzler gülüyor çünkü artık matematik çok kolay. MEB kazanım ve kavrama testi çözeceğiz bugün birlikte. Bu testlere tekrar hatırlatıyorum size. Milli Eğitim Bakanlığı'nın web sitesinden ulaşabilir, PDF olarak indirip yazıcıdan da çıktı alırsanız eğer benimle beraber aynı anda çözme şansına sahip olabilirsiniz. Buraya size küçük bir link bırakıyorum konu anlatımları ile alakalı. Öncelikle konuların konu anlatımlarını izlemenizi, sonrasında bu testi çözerek kendinizi de sınamanızı tavsiye ederim. MEB kazanım testi 12'yi çözüyoruz bugün sizlerle birlikte. Konumuz ise veri analizi ve yorumlama. Testimizin ilk sorusuyla başlayalım. Ne demiş bize? 1, 2 ve 3. soruları aşağıda verilen grafiğe göre yanıtlayınız. Şimdi grafiği önce bir anlamaya çalışalım. Bu grafik bize ne söylüyor? Şimdi alt tarafta ürünler var görüyorsunuz. Nar, zeytin, portakal, çilek ve limon gibi ürünler var. Burada da bize bakın miktarını belirtiyor. Ton olarak diyor. Yani örneğin nar 80 ton olacak. Zeytin 120 ton olacak gibi. Bize burada bu ürünlerin kaç ton olduğunu belirten bir sütun grafiği. Şimdi öncelikle bunların kaçar olduklarını bir kenara not edelim. Sonra soruları cevaplarken daha kolay cevaplarız. Şimdi nar, hemen bakalım sütun grafiğimize. Nar 80 ton olmak durumunda. Sonra zeytin geliyor. Hemen zeytinin sütununu takip ediyoruz. Bittiği yerin karşısına baktık. 120. Sonra portakal geldi. Aynı şekilde bakın portakalı takip ediyorum. Sütunun bittiği yerde tam karşısına geldim. 200. Sonrasında çilek var. Hemen çileğe de bakalım. Çilek 100.
Ve son olarak limonumuz varmış. Limon da 180. Yine ne yaptım? Aynı şekilde buradaki sütunu takip ediyorum. Bittiği yerin tam karşısına bakıyorum. 180. Şimdi artık soruları cevaplayabiliriz. Bu ürünler üretim miktarına göre en azdan çoğa doğru sıralandığında baştan dördüncü ürün hangisi olur diye sormuş bize. Şimdi ne yapacağız? En azdan çoğa doğru sıralayalım. En az burada nar var. En az. Sonra hangisi geliyor? 80, 120, 200, 100 ve 180. 100 olan çilek gelecek. 80'i yazdık, 100'ü yazdık. Sonra 120 ile zeytin gelmeli. Sonrasında limon gelmeli 180 ile ve son olarak da portakal gelmeli 200 ile. Evet, oraya da portakal dedik. Şimdi bu durumda sıraladığımızda neyi sormuş bize? Baştan dördüncü ürün 1, 2, 3, 4 limon olmalı. Bu durumda birinci sorunun cevabı D olacak. Şimdi 2'ye gelelim. Bu ürünlerden toplam kaç ton üretilmiştir? Yani bunların hepsini toplamamız gerekiyor. 80 artı 120 artı 200 artı 100 artı 180 yapmamız lazım. Şimdi toplayalım. 80, 120 daha 200, 200 daha 400, 100 daha 500, 180 daha 680. O zaman şıklara bakarsak eğer bu durumda doğru cevap burada da B seçeneği olmak durumunda. Şimdi yine bu grafikle ilgili son soruya bakıyoruz. Aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Evet, seçenekleri bu şekilde daha iyi görüyoruz. Hangisi doğrudur bakalım. Üretilen portakal miktarı çilek miktarının 2 katıdır. Şimdi portakal 200, çilek 100. 100, 200, 2 katı değil mi? Doğru. O zaman A seçeneği doğrudur. Zaten bize hangisi doğrudur diye sormuş. Doğru cevap A seçeneği olacak. Biz diğer seçeneklere de göz atalım. En fazla üretilen ürün limondur diyor. Bakalım sayıları, en fazla portakal olacak. En az üretilen zeytindir demiş. Oysa en az burada bakın 80 ile nar olmalı. Nar limondan 100 ton fazla üretilmiştir. Nar 80, limon 180. Şimdi bakın nar daha fazla üretilmiştir diyor. Hayır, limon nardan daha fazla üretilmiş. Burada ters yazmış. O yüzden bu da yanlış. O zaman ne dedik? Üçüncü sorunun doğru cevabı A olmalı. Dördüncü sorudayız. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin bazı derslerden aldığı notların ortalaması ve bu sınıftaki Ezgi'nin bu derslerden aldığı notlar verilmiştir. Şimdi bakalım hemen tablomuza. Burada dersler var görüyorsunuz. Matematik, Türkçe, fen, sosyal, İngilizce. Hemen yanında sınıf ortalaması, onun yanında da Ezgi'nin aldığı notu gördük. Peki şimdi soruda ne soruyor bize? Her bir dersten sınıf ortalamasının altında not almak başarısız olarak kabul edildiğine göre Ezgi hangi derslerden başarısız olmuştur? Yani sınıf ortalamasının altında kalan dersleri arıyoruz. Şimdi hemen bakalım matematiğe. Sınıf ortalamam 63, Ezgi 59 almış. Bakın ortalamanın altında. O zaman bir kere matematikten başarısız olmuş. Türkçe sınıf ortalama 72, Ezgi'ninki 87, daha yüksek. O zaman Türkçe'de başarısız değil. Fen bilimlerine bakalım. Ortalama 71, Ezgi'nin notu 69, ortalamanın altında. O zaman fen dersinden de başarısız olmuş. Sosyal bilgilere bakıyoruz. Ortalama 79, Ezgi'nin notu 74. Ortalamanın altında. O zaman sosyalden de yine başarısız olmuş. İngilizceye bakalım. 64 not ortalaması sınıfın. Oysa Ezgi'nin notu 91, ortalamanın üzerinde. O zaman ne diyebiliriz? Sadece matematik, fen ve sosyalde başarısız olmuş olacak. Bu durumda doğru cevap D seçeneği: matematik, fen ve sosyal. Evet, bir diğer sorumuz 5 ve 6. soruları aşağıdaki verilen tabloya göre cevaplayın demiş. Şimdi hemen tabloya bakalım. Erdem, Hülya, Demir, Gökçe ve Yeşim var. 5 kişi var. Bakın burada 4 kişinin boylarını görüyorsunuz. Hepsinin boylarının toplamı 739 santimmiş. 4 kişinin boylarının tek tek kaç olduğu burada bize verilmiş. Şimdi 5. soruda der ki Yeşim'in boyu kaç santimdir? Burada gördüğünüz gibi Yeşim'in boyu yok. O zaman ne yapacağım? Dördünün de boyunu toplamam lazım. Sonra toplamdan çıkarırsam Yeşim'in boyu kalacak. Ne yapıyorum yani? 142 artı 154 artı 150 artı 148. Dördünün boylarını topluyorum. 594. Peki toplamları kaçtı? 739. 739'dan 594'ü çıkartırsam 145 kalacak. Bu da kimin boyu? Yeşim'in boyu. Şimdi Yeşim'in boyunu bulduk. O zaman artık soruları cevaplayabiliriz. 5. soru: Yeşim'in boyu kaç santimdir? 145 santim doğru cevap A seçeneği olacak. 6. sorudayız. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş bize. Evet, soruyu bu şekilde daha rahat görüyoruz. En uzun boylu kişi Hülya'dır diyor. Hemen bakalım tablomuza. Evet, gerçekten de en uzun boylu 154 ile Hülya olmalı. Peki sonrasında Gökçe ve Yeşim'in boyları eşittir. Gökçe'nin boyu 148, Yeşim'in 145. Eşit mi? Değil. O zaman B seçeneği yanlış. Yani 6. sorunun cevabı B olacak. Diğerlerini de kontrol edelim. Demir Erdem'den 8 santim uzundur. Demir 150, Erdem 148. Arasındaki farka bakarsak 8 doğru. Hülya ve Erdem'in boylarının toplamı 296'dır. Hülya ve Erdem 142 artı 154 gerçekten de aynen burada belirttiği gibi 296. O zaman diyoruz ki doğru cevap B seçeneği olacak.
Evet, bu sefer de bize demiş ki soruda 7, 8 ve 9. soruları şurada görmüş olduğunuz yine grafiğe göre cevaplandıracağız. Önce grafiğimizi bir anlayalım. Grafik kişilerin okuduğu kitap sayfa sayılarını gösteriyor bize. Bakın burada kişileri görüyoruz. Kimler bu kişiler? Murat, Refika, Bülent, Vahit ve Tolga'nın okuduğu kitap sayıları. Bakıyoruz neler verilmiş bize sayfa sayıları. Murat, hemen sütunu takip ediyoruz. 100 sayfa okumuş. Bunları yazalım. Soruları cevaplamamızda yardımcı olacak. Murat 100 sayfa. Sonra Refika geliyor. Nasıl bakacağım? Hemen sütunu takip ediyorum. Bittiği yerin karşısına bakıyorum. 80. Daha sonrasında Bülent'in okuduğu kitap sayfa sayısı 120. Sonra Vahit geliyor. Hemen bakıyoruz. Sütunu takip ediyoruz. Tam karşısı 90. Son olarak Tolga var. Tolga'nın da kitap sayısı, sayfa sayısı 100'müş. Evet, hepsini yazdık. Şimdi sorulara geçebiliriz. 7. soru, en çok sayfa okuyan kimdir? Şimdi bakalım buradaki sayılara, en yüksek hangisi? 120 değil mi? O zaman Bülent'tir diyoruz. Yani doğru cevap B seçeneği olacak 7'de. Peki 8'e bakalım. Toplam okunan sayfa sayısı kaçtır? Bunları toplamamız lazım. 180 daha 180, 120 daha 200, 300, 390, 490. Yani doğru cevap D seçeneği olacak. Şimdi son sorumuzda ne diyor? 9. soruda hemen bakalım. En fazla sayfa okuyan kişi sayısı en az sayfa okuyan kişiden kaç sayfa fazla okumuştur? Şimdi en çok okuyan 120. Peki en az okuyan 80. Arasındaki fark ne olacak? 40 olmak durumunda. 9. sorunun cevabı da C oluyor. Evet, sonrasında 10, 11 ve 12. soruları da şurada görmüş olduğunuz grafiğe göre yanıtlayacağız. Şimdi yine önce grafikte ne anlatılıyor onu anlayalım. Aylar var burada. Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarında şirketin 4 aylık karı belirtilmiş. Burada da karları görüyoruz. 1000 lira şeklinde. Yani Ocak ayında 20.000 gibi okuyacağız. Şimdi yazalım. Ocak ayında geliyorum sütunun bittiği yere 20.000 karımız var. Şubat ayına bakalım. Mavi sütunu takip ediyoruz. 35.000'miş. Mart ayına geldik. Mart ayı 25.000 ve Nisan ayına da bakarsak eğer 30.000 liralık bir kar söz konusu. Şimdi artık soruları cevaplandırabiliriz. 10. soruda bize der ki en az ve en fazla kar edilen aylar hangisidir? Şimdi burada en az hangisi? Ocak 20.000'le. En çok hangisi? Şubat 35.000'le değil mi? Ocak ve Şubat olmalı. Yani doğru cevap D seçeneği olacak. Şimdi 11'e gelelim.
Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor. En çok kar edilen ay Nisan'dır. Bakıyoruz en çok 35'ti. Şubat'tı, Nisan değil. O zaman A seçeneği doğru olamaz. Hemen B'ye bakalım. Ocak ayında Şubat ayının yarısı kadar kar edilmiştir. Şimdi Ocak ayı 20, Şubat ayı 35. 20 35'in yarısı değil, değil mi? Eğer Şubat 40 olsaydı o zaman yarısı olacaktı. Demek ki B seçeneği de doğru değil. C'ye bakalım. Ocak ve Şubat aylarındaki kar toplamı Mart ve Nisan aylarındaki kar toplamına eşittir diyor. Hemen bakalım, Ocak'la Şubat 20 ile 35 55 olmalı. Mart, Nisan 25 ile 30'u toplarsak 55. Demek ki bunlar gerçekten birbirlerine eşit. O zaman doğru cevap C seçeneği. D'ye de bakalım. Mart ayında Şubat ayına göre 10.000 lira fazla kar edilmiştir. Mart ayı 25, Şubat ayı 35. 35'ten 10 fazla olması için buranın 45 olması gerekiyor. Dolayısıyla D seçeneği de yanlıştır. 11. soru için doğru cevap C seçeneği olacak. Evet, şimdi son soruya bakıyoruz. Aynı zamanda testin de son sorusudur. Şirketin bu 4 aydaki toplam karı ne kadar diye soruyor. Yapılması gereken hepsinin toplanması. 20 ile 35'i toplarsak 55, 55 de burada vardı. 110 bin lira olacak. Doğru cevap A seçeneği. Sizleri şimdiden LGS'ye hazırlayan ve içinin tamamı yeni nesil sorulardan oluşan, bakın buraya linkini bırakıyorum, beceri temelli sorulara da mutlaka göz atmanızı öneriyorum.
Bu videonun senin için faydalı olduğunu düşünüyorsan arkadaşlarınla paylaşmanı rica ediyorum.